Karşınızdayım. Ve bugün Godzilla'da eşitliğe ulaşılmış. Oo, Godzilla Buzz'ı aldık. Arkadaşlar çok güzel.
Rescue!
Çok güzel bir sürü şey geldi. Çok iyi gidiyoruz.
Everyone drowns when I'm around.
Hatta geliş kostümümüzü de seçelim.
Ready for destruction.
Çok güzel. Çok güzel. Şuradan artık bir sürü pinimiz var.
Don't mess with the Zilla. That's my whistle.
Burada mutlu şeyimiz olsun.
Destruction.
Mutsuz.
Don't mess with the Zilla. Godzilla!
Seslere bak. Oo, Atlas.
Certified and ready for destruction.
Da ben
I got no time.
seçmeyeceğim be. Şey mi yapsak? Arkadaşlar biraz şey yapalım. Şimdi ilk önce dükkandan hediyelerimizi açalım. 4 yumurta hediyemiz var buradan. Hemen şöyle gidelim. Tamam, kabul de.
Let the destruction.
Hediyeleri açacağım bir saniye. Gerçi onlar beni dinlemiyor, doğru. Dur şimdi şuradan 4 tane. Aa, tüfekçi kız Shelly'yi unuttuk. Scoutbuster Shelly'mizi de alalım. Şuradan. Ve
A huge splash.
tamamdır. Şimdi 4 yumurtamızı açacağız. Hazır mıyız?
Everyone drowns when
Aa, 6 yumurta. 6 yumurta açacağız. Evet, ilk ikili yumurtadan başlıyoruz.
ready for destruction.
Hop.
Demolition is my mission.
Ve bir mutasyon Poco'ya. Hop, Süper Ender'den de bir mutasyon. Çok iki tane mutasyon elde ettik bu yumurtalardan da. Şimdi hemen iki yumurta, iki yumurta daha, onları da açalım. Evet. Destansı ama daha ilerlemedi. Aa, rozet. Hop, Süper Ender'den altın. Ve son iki yumurtamız. Son iki yumurtamız.
Break everything.
Evet. Hop, Süper Ender. Güzel. Bir sürü mutasyon elde ettik. Nita'nın ayısının ismi niye Bruce? Bu arada. Dur geldim.
Ben tek hesaplaşma oynayacağım. İlk önce şu yeni etkinliklerimizi açalım. Ondan sonra max level şeyimiz. Bugünkü amacımız nedir? Bugünkü amacımız daha çok Lily ile oynayacağım ben. Ve bugün umarım şanslıyızdır. Ama ben şahsen şanslı olduğumu düşünüyorum. Sen gelseydin. Bu arada yeni Brawl Talk'ta şey geliyormuş. Benim maxladığım karaktere şey geliyormuş. Kostüm. Valla ben bunu maxlamakta ısrarcıyım. Bu bana 100 star hediyesinden kalma bir hediyedir. Lütfen, lütfen neden bu karakteri kastıma laf etmeyin. Yoksa sinirlenirim. Neden mi? Canım ister. Canım neden sinirlenmek istiyor ya? İyice garip konuşmaya başladım. Şimdi ben Edgar'a bulaşmayayım şimdilik. Hop. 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 Hop hatta. Güzel. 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 Ne geliyor? Aa. Çıkır sesi. Dur şimdi Saltuk. Aa, Saltuk da 10.000 kupa olmuş. Helal. Helal helal. 40 kupa da geçmiş. Aa, biz de 2000 kupa oluyoruz.
Someone say danger?
Ah, ben bunu almamışım. Çok güzel.
Let's light this party up!
Şu an ben bunu destans kostümüne biriktiriyorum. İnşallah yıldız gücü de alacağız. Valla ben bunu maxlayacağım. Neden olduğunu sormayın. Etkinlik tamamlandı.
Şimdi bir yumurta bir de 2000 kupa olacağız şimdi. Hazır mıyız? Ondan sonra Lily kasacağım. Ama Lily'yi bir levelde kasacağım. Neden? Çünkü biz şey biriktiriyoruz. Patlattım. Güzel. Şu yükü alalım. Aa, Edgar. Edgar. Ya bu silah değiştirme aksesuarı güzel bir aksesuar. Ultimi doldurmak üzereyim. Hadi. Hayır. Hiperşarj kostümlerim 3'te 2 mi oldu benim şu an? Aha. Ultim de doldu. Gel. Hop. Hop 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 hop. Neyse dördüncü olduk. Dördüncü olduk. Kabuldür. Hop. Destansı. Aa. Dur, böyle tıklayınca mutasyonu uzatıyorduk galiba. El Primo'ya da mutasyon. Son 5 kupam. <coughs> Şunu alsam mı? Alsam mı? Almasam mı? Helal bu arada. <laughs> Laz. Gerçek Laz değil bu arada. Gerçek Laz değil.
Everyone drowns when I'm around.
Ne oldu? Hazır mısın? Güzel olsun. Max karakter. Umarım hiper şarj gelir bu arada bu karaktere. Pek beklemiyorum ama hiper şarj gelirse güzel olur. Ya bana da bir amaç. Maxladı karakteri be. By look and she. By look and she. Hop. Kim? Oh. Ya bu adam ne yapıyor orada ya? Üf ama ya. Adam orada boş boş durdu ya.
Kazandık.
Don't mess with the whistle.
Bugün 20 rank yapmaya çalışacağım. Ya bu çok zor. Gelsin. Allah aşkına ne olur. Tam 2000 kupa olacağım. Umurumda değil. Tek hesaplaşmayı bitireyim öyle yapacağım. Şimdilik 2000 kupa olunca ben Lily'i alacağım ya.
This will be a great day.
Al. Ama Larry bile harbi bilmiyorum hangi karakter bu. Çok zor bir karakter böyle. Uzaktan da yakından da çok zor atıyor. O zaman yakınlaşmak için aksesuarını almamız lazım. Ve ben şimdi alacağım o aksesuarı. Ama dördüncü olduk. Güzel, tamam. 5 kupa. 2 görev.
This will be a great day.
Oho yine. Abi ben burada hiç gelişemedim ama ya. 10 elmas severiz. <coughs> Bu kostüm de çok güzel. Dynamite'ın. Peki biz 149 elmastan şöyle tasarlayalım. 98. Tamam. O 149 elmaslı kostümden hesapladım. Sonraki sezon gelen şey var ya. Bir ve Larry kostümü. Bu maçı kazandığımız an şey oluyoruz. Hayır. Ya ama üf ama ya. Üf ama üf. Şimdi birinci olmamız lazım.
Yani ucu ucuna kaybetmek de gıcık ediyor. Gıcık oluyorsun yani.
Obey, obey, obey.
Uçma özelliğini mi almış? Sadece böyle yapacağız.
Nice, everyone. Play nice, everyone.
Tamamdır. Hiç yük almadan bu arada <laughs> dördüncü olduk. Hayır. Tüm yükleri aldı ya. Tüm yükleri ben alacaktım. Tüm yükleri ben almayacaktım. Gerçi ben orada daha yük olduğunu görmedim. Aynen, ben bunu yeniyormuşum bir de. 60 can yüzünden kaçtı. Sen orada mısın şimdi? Aa değil, şurada biri var. Ah, harbiden bazı vermiş orada. Dur bari ulti doğru doldurayım. Yok abi, ulti dolduracağımda kaçıyorlar. Gel sen. Hop. Oha, robot double attı be. Güzel. 2000 olduk. 2000 olduk. 2000 olduk. Kabul. 2000 olduk. Destansı 200 altın. O güzel. 2000 kupa. Ve Lily'i de açtık böylece arkadaşlar. <coughs> Bir destansı karakter açılıyor diyor. Oo, Frank'i de az kalmış.
Let's go.
Neden sıfır diyor?
Showtime. Let's do this.
Aa, açabiliyorum şu an Frank'i de ben açmayacağım.
It's time to level up. Let's go.
It's time to level up.
Az önce bunu açtık değil mi biz? Biz o zaman mutation.
Game on.
Biz ilk önce şunu
Level up. Let's go. It's go time. It's time to level up.
Okey, hazırım.
Let's go.
Obey rules like a boss.
It's time to level up. Woo! Let's go. It's time to level up. For pain and for glory.
Oh, did I smell tuna? Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Will be a great day.
Bu aksesuar güzel bir aksesuar. Oh my sıkılı bum bum.
Got a ticket to win, and I'm checking in.
Yani bu aksesuar. Yani. Önceki daha iyiydi. En azından canımızı dolduruyorduk. Dur. Kapatamıyorum. Hayır, kapanmıyor. Hayır, sonsuza kadar burada <laughs> sıkıştım. <coughs> Bismillah.
Epic.
Destansı. Destansı.
Say hello to the bad cop.
Hayır, kapanmıyor. Kapan. Evet. O zaman bugünlük bu kadar olsun. Çok sıkmak istemiyorum sizi de. Bugün ne yaptık?
Did I smell too?
Bugün Lily'yi çıkardık. Bu arada bu karaktere. Ondan sonra 2000 kupa olduk.
Physical.
Ve Larry ve Larvin'in aksesuarlarını fullledik. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Ama ben yine de son bir maç atacağım çünkü. Hayır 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 hayır. Ama tek başıma bir maç atacağım. Bu arada bu videoda emin olmamasına rağmen arkadaşım olan Atlas'a da çok teşekkür ediyorum buradan. Arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Son bir yumurtamız varmış, onu açalım. Belki efsane gelir.
Obey, obey, obey!
Into the under the issue up. Tamam. Ama buradan dördüncü olmayı bekleyeceğiz. Aksesuarımız falan hazır. <coughs> Dördüncü olduğum an kendimi gaza atacağım. Uy, yok ettim. Dur. Girelim hemen ölelim. Ya bu videolar uzun oluyor arkadaşlar ya. Oo. Oo. Bu hediyeleri de açalım. Ups, Ender. Olsun. Bir sürü hediyemiz var. Şuradan bir hediyemiz var. Ondan sonra şuradan bir tane bir şeyimiz var. Buradan da bir şey alalım hatta. Hızlı. Hatta bunu da alalım.
Ve arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Fazla uzatmadan videonun burasına geldiyseniz çok teşekkür ederim. Bir de like'ınızı atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.